Evet, Ankara'nın M H P'li belediyesi Etimesgut'tayız. Vatandaşlara Turgut Altınok mu yoksa Mansur Yavaş mı diye soracağız. Anketimize başlıyoruz. Amcam merhabalar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
İkisi de hangisi ise.
Birini seçelim. Teşekkürler. Sizden alalım abim. Buyurun abim, sizden alalım.
Yok, korkacak bir şey yok. Niye korkayım yani?
Sen Mansur söyle, ben Turgut Altınok söyleyeyim.
Herkesin bir oy hakkı. Buyurun abim.
Gayet normal yani.
Sizden alalım abim. Mansur Yavaş mı?
Altınok.
Neden Altınok abim?
Otobüsleri mahvetti.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Yani saat başı otobüs geliyor. Özellikle Elvankent. Onun için
ulaşımdan sıkıntılıyız.
Ulaşımdan çok sıkıntılıyız.
Bu yüzden
altyapı yok. beş yıldır ne yapmış bilmiyorum.
evet.
Hiçbir şey göremedik.
Teşekkür ederiz.
Ben...
Sizle başladık. Abim Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Buyurun amcam, size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş abim?
Dürüst.
Dürüst diyoruz.
Dürüst. Hiçbir açığını bulamadılar Mansur Yavaş'ın.
Evet, bu yüzden.
Bu yüzden seviyorum Mansur'u.
Teşekkür ederiz. Abim size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Siz?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Teşekkür ederiz. Siz teyzeciğim? Turgut. Turgut Altınok. Teşekkür ediyoruz. Abim Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş dürüst adam, temiz adam, şeffaf adam.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Devam ediyoruz. Amcam merhabalar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok.
Turgut. Teşekkürler. Siz amcam?
Turgut Altınok.
Turgut Altınok. Sağ olun. Genç arkadaşımıza soralım. Hocam eyvallah. Abim size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Siz abim?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Teşekkür ediyoruz. Abim merhabalar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Sen teyzem? Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Bir şey diyemeyeceğim.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Devam ediyoruz. Etimesgut'tayız. İlçe Belediye Başkanı olarak da Erdal Beşikçioğlu'nu gösterdi C H P. Hanımefendi merhabalar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Altınok.
Altınok.
Evet.
Neden Altınok?
Ben sağcıyım, A K Partiliyim, mecburen vereceğim.
Oy vereceğiz. Teşekkürler. Siz abim? Mansur Yavaş, Turgut Altınok.
Hiçbiri.
Vermiyoruz mu?
Vermiyoruz.
Teşekkürler. Hanımefendi siz Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Teşekkür ediyoruz. Teyzeciğim Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Siz abim?
Aynı aynı.
Mansur Yavaş. Abim Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Abim Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Birini alalım. Altınok. Teşekkür ederiz. Hanımefendi size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Sen amcam Ankara'dayız. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Cevap yok hocam.
Cevap yok mu? Sizden alalım abim. Ankara için Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Niye Mansur Yavaş abim?
Abi geleceği var adamın. Halk seviyor onu.
Evet.
Halk seviyor. İnşallah bir daha gelir başımıza. AK Parti'de ne gördük?
Teşekkür ediyoruz.
Her şeyi yardımı, burası M H P, orası C H P. M H P'lilere yardım ediyor buradaki garibanlara.
Evet. Bu yüzden.
Bu, bu niye yatıyor burada?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Abim Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok.
Turgut Altınok. Amcam selamünaleyküm. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok.
Turgut Altınok. Teşekkür ediyoruz. Devam ediyoruz. Abim Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut.
Turgut Altınok. Teşekkür ediyoruz. Abim Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Ben bir şey diyemem.
Altınok.
Turgut Altınok. Niye Turgut Altınok?
Ben onu tercih ediyorum.
Teşekkürler. Siz abim?
Yavaş.
Mansur Yavaş. Sağ olun. Abim Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Hanımefendi Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok.
Turgut Altınok. Siz hanımefendi?
Turgut Altınok.
Turgut Altınok. Abim Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Kaç kişi o tahminen? Amcam size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut, Turgut.
Turgut Altınok. Hanımefendi merhabalar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Evet. Devam ediyoruz Etimesgut anketimize. Amcam selamünaleyküm. Ankara için Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş abi?
Çalışıyor, çalışıyor.
Çalışıyor. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Buyurun sizden alalım hanımefendi. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu hanımefendi?
Bilmiyorum.
Bilmiyoruz. Sizden alalım amcam. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut, Turgut, Turgut.
Turgut Altınok. Siz amcam?
Söyledim ben, söyledim.
Ha, Mansur mu demiştiniz?
Evet.
Tamam. Teşekkür ediyoruz. Hanımefendi Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Ne? Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Sizlerden alalım.
Mansur Yavaş.
Mansur.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Abim Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Altınok.
Turgut Altınok. Teşekkür ederiz. Sizden alalım abim buyurun. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Ya Mansur gelsin ya kardeşim. Adam gibi bak yönetti bu ülkeyi ya.
Evet.
Hırsızlığa gitsin, hortumculuğa gitsin. Değil mi? Yani özür dilerim de yani adam kesti ya. Bak kaç seneden beri ortamı düzeltti ya.
Evet. Sizce neden Mansur Yavaş hanımefendi?
Beş yıldır görüyoruz, dört yıldır.
Evet. Memnunuz.
Tabii memnunuz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Hayırlısı olsun. Teşekkür ederiz. Arkada abimiz var. Abi merhabalar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok.
Turgut Altınok. Size soralım abim. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok.
Turgut Altınok. Niye Turgut Altınok abim?
Tanıyoruz.
Tanıyoruz Keçiören'den. Evet. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Abim sizden alalım buyurun. Hanımefendi Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur.
Mansur Yavaş dedi. Teşekkür ederiz. Hocam buyurun. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Çünkü onun e, yaptığı yardımlardan dolayı, yaptığı e, iyiliklerden dolayı yani çok şeyler yaptığı için memnunuz Mansur Yavaş'tan.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Beyefendi Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
İşim var yavrum.
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Efendim?
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Vallahi ben ikisini de tanımıyorum. İzmir.
Mansur, ha İzmir'den. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Ablacığım Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Birini alalım. Yok mu? Teşekkür ederiz. Kardeşim oy kullanabiliyor muyuz? Mansur Yavaş mı? Teşekkür ederiz. Beyefendi Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok.
Turgut Altınok. Teşekkür ederiz. Abim Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Ankara için.
Vallahi benim için ikisi de Ankaralı.
Evet. Biri Balalı, biri Beypazarlı.
Evet. Ben de Haymanalıyım.
Evet.
E bence Mansur Yavaş diyeyim.
Evet. Niye ağır bastı Mansur Yavaş?
Mansur Yavaş çalışmaları çok güzel. Ha Keçiören Belediyesi'nde çalışmaları güzel de.
Evet.
Ama Mansur Yavaş daha iyi çalışıyor gibime geliyor bana yani.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Devam edelim. Sağ olun. Teşekkürler. Arkadaşlar Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Abi Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok.
Turgut Altınok. Evet. Sen abim Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Ha, ben mi?
Evet.
Bir şey söylesem belki döverler beni.
Kim dövecek seni?
Altınok'u diyor.
Altınok mu? Kimse dövmez, merak etme. Teşekkür ederiz. Abim Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu diye soruyoruz.
Altınok.
Altınok. Siz, siz teyzeciğim. Siz de. Abim sizden alalım. Abim merhabalar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Mansur Yavaş mı Tur Altınok. Turgut Altınok. Siz teyzeciğim. Sizden aldık. Sizden alalım abim.
Turgut Altınok.
Teşekkür ederiz. Hanımefendilere soralım. Hanımefendi merhabalar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Teşekkürler.
Sizden alalım.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Siz amcacığım Mansur Yavaş, Turgut Altınok.
Ben zaten elli senelik C H P'liyim.
Evet.
Kime oy veririm ben?
Mansur Yavaş'a.
Tamam.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Hanımefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Kararsızım.
Kararsız. Teşekkür ederiz. Size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Neden abim?
Çalışıyor abi.
Çalışıyor. Abim Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Birini söyleseydin. Hanımefendilere soralım. Hanımefendi Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Sizden alalım abim.
Abi hizmet için Altınok.
Evet.
Yani para akışı için, devlet yatırımlar olması için ama büyükşehir te, şeyle ters düştüğü için para akışı olmaz. Onun için Altınok gelse daha iyi hizmet olur, daha iyi icraat olur.
Senin tercihin Altınok mu abi?
Altınok benim tercihim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben aslında var ya, aç kamera alma.
Dur abi. Siz, siz kardeşim Altınok mu Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Hacı amcamla noktalayalım. Amcam selamun aleyküm. Ankara için Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
İkisi de aynı denk birbirine. Kim kime verirse.
Nasıl denk birbirine? Biri AK Parti'den biri C H P'den aday.
İkisi de denk. Hayır. Köken aynı, görüş aynı.
Evet.
Sandık bilir onu bilemiyorum.
E kimi tercih edeceğiz peki?
Altınok. Ya bence o.
Altınok'u tercih edeceğiz.
Çünkü biri yorulmuş.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
O da dinlensin biraz. <laughs>
Teşekkür ederiz. beş yılda yoruldu diyorsun.
Ya olabilir ya. Değiştirmede yarar var. Sada o değil, hepsini.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olasın amcam.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Sizinle noktaladık.